Selamlar çocuklar, matematik kitaplarımızın cevabını kaldığımız yerden vermeye devam ediyoruz. Bu videomuza doğal sayılara bölme işlemi konusunun cevaplarını vereceğim. Sayfa iki yüz on ikiye bakıyorum. on tane kalem iki kalemliğe eşit olarak paylaştırıldığında her kalemlikte kaç kalem olur? Bunu on bölü iki yapıyorum. onu ikiye bölersem beş, beş kere iki on. Çıkardığımda sonuç beş oluyor. Her kalemlikte beşer tane kalem olacak. üç, dört, beş, üç, dört, beş. Devam ediyorum ikinci soruyla. yirmi tane top beşerli gruplandığında kaç grup oluşur? Aşağıdaki noktalı yere uygun sayıları yazınız diyor. Yazalım. yirmiden beşi çıkarırsam on beş kalır. on beşi getirdim. İstenilen yere yazdım. on beşten beş çıkarırsam on kalır. onu getirdim. İstenilen yere yazdım. ondan beş çıkarsa beş kalır. beşi istenilen yere getirdim ve yazdım. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. Bakıyorum kaç tane grup olmuş oldu? bir, iki, üç, dört tane grup oluştu. yirmi tane top beşerli gruplandırırsa dört tane grup oluşur. Diğer sayfaya geçiyorum. Aşağıdaki kalemleri ikişer gruplayınız. Kaç grup olduğunu yazınız. Yapalım şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İkişerli grupladığımda on tane grup oluştu. altı tane oyuncağı üç arkadaş eşit olarak paylaşıyor. Her birine kaç tane oyuncak düşer? Ardışık çıkarma işlemi yaparak bulunuz diyor. Ardışık çıkarma işlemi nasıl oluyor çocuklar? altı tane ürünüm var. Kaç kişi var? üç tane arkadaş var. O zaman altı tane ürünü üç tane arkadaşa bir çıkarayım. altıdan üç çıkarsa üç kalır. Sonra tekrar kalan oyuncağımı üçten tekrar kaç kişiye paylaşacaktım? üç kişiye bölüyorum. Çıkan sonuç ne? sıfır. Kaç tane grup oldu? iki tane. Yani her birine ne kadar oyuncak düştü? Her birine ikişer tane oyuncak düştü. on dört tane fındığı ikişerli gruplayınız. Kaç grup oluştuğunu bulunuz, noktalı yerlere yazınız diyor. Yapalım. on dört tane fındığı ikişerli grup yapalım.
Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grup, altıncı grup, yedinci grup. Kaç grup oluştu? yedi grup oluştu. on iki tane yumurtayı üçerli gruplayınız. Kaç grup oluştuğunu bulunuz. Noktalı yere yazınız diyor. Üçerli grup yapalım. bir, iki, üç ve dört grup oluştu. on beş tane kelebek beşerli gruplara ayrıldığında kaç grup oluşur? Noktalı yere yazalım. Yazalım. Beşerli grupları istiyordu. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde bir grup. Altta da beş tane var. Onu da grupluyorum. İkinci grup geldi. En sonunda grupluyorum. Kaç grup oluştu? üç tane grup oluştu. Devam edelim. Aşağıdaki bölme işlemini yapınız diyor. Birinci sorudan devam ediyorum. Sayfa iki yüz on altı. üçü üçe bölersem bir çıkar. sekizi ikiye bölersem dört çıkar. on ikiyi üçe bölersem dört çıkar. on altıyı dörde bölersem dört çıkar. İkinci sorudan devam ediyorum. Aşağıdaki bölme işlemlerini sonuçları ile eşleştiriniz diyor. altıyı ikiye bölersem üç. Şu şekilde eşleştirdim. on beşi üçe bölersem beş. Bunu da beş damlasına yer işaretledim. onu beşe bölersem iki. Bunu da eşleştiriyorum. Üçüncü sorudan devam ediyorum. Aşağıdaki bölme işlemini yaparak noktalı yerlere uygun sayıları yazınız diyor. İlk önce bölme işlemimizi yapalım. onu ikiye bölersem beş, beş kere iki on, ondan onu çıkardığım zaman sıfır kalır. Bölünen ne? Buradaki bölünen sayı on. Bölen iki idi. ikiyi yazıyorum. Bölüm de beş. Sayfa iki yüz on yediden devam ediyorum. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Doğru olanların yanındaki kutuya D, yanlış olanların yanındaki kutuya Y yazınız. Bölünen, bölen, bölüm ve bölüm bölme işleminin terimleridir. Doğru. Çarpan ve çarpım çarpma işlemlerinin terimleridir. Doğru. Bölme işlemi toplama işleminin kısa yoludur. Yanlış. Çıkarma işleminin kısa yoludur. on tane kalemi iki kardeş eşit olarak paylaştığında her birine dört kalem düşer. Bunun sağlamasını yapalım. on tane kalemimiz var. Kaç kardeş paylaşıyor? iki kardeş. onu ikiye bölersem beş olur. beş kere iki on. Çıkardım sıfır sıfır. Her birisine ne kadar düşüyormuş? beş kalem düşüyormuş. O zaman burada söylenen yanlış. O yüzden kutucuğuma Y yazıyorum.
B bölümünden devam ediyorum. Aşağıda verilen sorularda doğru cevabın yanındaki kutucuğu işaretleyiniz diyor. Sevcan tanesi bir liradan bir deste kalem aldı. Sevcan kırtasiye kaç lira ödemelidir? Şimdi bakalım ilk cümleyi çözümleyelim. Sevcan tanesi üç liradan bir deste kalem. Bir deste kalem ne kadardı? on taneydi. Tanesi ne kadarmış? üç liraymış. on ile üçü çarptığım zaman otuz T L oluyor değil mi? De sorunun devamını okuyorum. Sevcan kırtasiye kaç lira ödemelidir? Bulmuştum otuz diye cevabı işaretliyorum. İkinci sorudan devam ediyorum. Her gün iki bardak süt içen Emir yedi günde kaç bardak süt içer? Şimdi burada her günde iki bardak içtiğini söylemiş. Kaç gün boyunca içiyor? yedi. yediyi ritmik de yazabilirim ama çarpma işleminin, toplama işleminin kısa, e, kısaltılmış hali olduğunu bildiğim için kısa halini kullanıyorum. yedi ile ikiyi çarpıyorum. yedi kere iki on dört. Yani bunun yerine şunu da yapabilirdim. Her gün iki bardak içtiğini biliyorum. Kaç gün içiyor? yedi gün. Birinci iki, ikinci iki, üçüncü iki, dördüncü iki, beşinci iki, altıncı iki, yedinci iki. Pardon, işlemler karıştı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Yine burada da on dört sonucuna ulaştım ama dediğim gibi çarpma işlemi, toplama işleminin kısaltılmış hali olduğu için onu kullanıyorum. Geçtim diğer sayfaya. Sayfa iki yüz on sekizdeyim. Üçüncü sorumdayım. Her gün sekiz sayfa kitap okuyan Beste beş günde toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Yine toplama işleminin kısaltılmış hali olan çarpma işlemini kullanıyorum. Her gün sekiz sayfa okuduğunu biliyorum. Kaç gün devam ediyor buna? beş gün devam ediyor. Çarpıyorum. sekiz kere beş kırk. <clears throat> sekiz tane kurabiyeyi, dördüncü sorudayım. sekiz tane kurabiyeyi iki arkadaş eşit olarak paylaşıyor. Kaç arkadaş paylaşıyor? iki, iki arkadaş. Her biri kaç tane kurabiye alır sorusunun cevabını bulmak için aşağıdaki işlemlerin hangisini yapmalıyız? Çocuklar sekiz tane kurabiyemiz var. E, iki arkadaş bölüşüyor. O zaman sekizi ikiye bölmem gerekiyor. Cevabım ikinci yerdeki <clears throat> şık olacak. Aşağıda modellenen işlemin bulunduğu kutucuğu işaretleyin. Şimdi toplamına bir bakalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Dörderli sayayım. dört, sekiz, on iki, on altı. Şimdi on altılı olduğunu biliyorum. O yüzden ortadaki şıkkı eledim. <clears throat> Şimdi kaça böldüğünü, kaç eşit parçaya böldüğünü bakalım. Yani grubun içinde ne kadar var? Kaçarlı gruplar oluşturmuş? bir, iki, üç, dört. Dörderli gruplar oluşturmuş değil mi? Evet. O zaman on altıyı dörde bölmüş. Kaç tane grup oluşmuş? Eşittir. dört tane grup oluşmuş. Yani birinci şıkkı işaretliyorum. <clears throat> Sayfa iki yüz on dokuzdayım. altıncı sorudayım. Aşağıda modellenen işlem aşağıdakilerden hangisidir?
Bakalım ilk önce toplamda ne kadar var onu bulalım. bir, iki, dört, altı, sekiz tane var değil mi? <clears throat> Evet. Kaç tane iki var? Yani grup oluşturmuş değil mi? Kaç tane grup var? dört tane grup var. Her grubun içinde kaç tane var? iki tane var. O zaman dört kere iki ya da dört defa iki diyorum. <clears throat> Ve üçüncü şıkkı işaretliyorum. on iki dilim pasta dört tabağa eşit olarak paylaştırılırsa her tabakta kaç dilim pasta olur? Şimdi bunu nasıl yapıyorum? on iki dilim pasta olduğunu biliyorum. E, dört tabağa eşit olarak grup sayısını da biliyorum. on ikiyi dörde bölelim. on ikiye dört üç defa var. üç kere dört on iki. Çıkardım. İşlemin sonucunda sıfır kaldı. O zaman her bir tabakta kaçar tane oluyormuş? Üçer tane dilim oluyormuş. sekizinci sorudan devam ediyorum. on iki tane kalemi üç arkadaş eşit olarak paylaşırsak her birimiz kaç tane kalem alırız? on iki tane kalem olduğunu biliyorum değil mi? Kaç arkadaşım var? üç. Üçüne eşit olarak paylaştıracağım değil mi? on ikiyi üçe bölersem dört kere üç on iki. Çıkardım. Her birimize kaç tane düşüyormuş? dört tane kalem düşüyormuş. Buraya bakalım. on tane balık iki akvaryuma eşit olarak paylaştırıldığında her akvaryumda kaç tane balık olur? Bölme işlemi yaparak bulunuz diyor. on tane balığım var. Kaç akvaryumum var? iki akvaryum. Bakalım her akvaryuma kaç tane balık düşecek? Ondan ikiyi bölersem beş. beş kere iki on. Çıkardığım ve işlemin sonucu sıfır sıfır. Her gruba kaç balık düşüyor? beş tane. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sayıları yazınız. on sekiz varlık üçerli gruplandığında on sekiz varlık üçerli grup oluşacakmış. Yani her grubun içinde üç tane olacakmış. Bakalım kaç tane grup, e, kaç tane grup oluşuyor onu bulacağız. İçerisinde ne kadar olacaktı? Üçer tane olacaktı. O zaman kaç grup oluyor bakalım. on sekizi üçe bölersem altı olur. altı kere üç on sekiz. Kaç grubum oluşuyormuş? altı grup oluşuyormuş. on dört varlık ikişerli gruplandırıldığında kaç grup oluşur? Bakalım nokta nokta grup oluşur diyor. on dört tane varlığı ikişerli grup yapıyorum. Yani grubun içinde iki tane ürün olacak. on dört ikiye böldüğünde yedi. yedi kere iki on dört. Kaç grubum oluşuyormuş? yedi tane. <clears throat> on altı varlık dörderli gruplandığında nokta nokta grup oluşur. Bakalım on altı varlığı yani içinde dörder tane olacak. Kaç, kaç tane grubumuz olacak onu bulacağım. on altıyı dörde böldüğümde dört olur. dört kere dört on altı. Çıkardım ve kaç grubumuz oluşuyormuş? dört tane grup oluşuyormuş. Üçüncü soruma geçiyorum. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını yazınız diyor. beş kere dört yirmi, iki kere altı on iki, sekiz bölü iki dört, yedi çarpı sıfır sıfır, altı çarpı dört yirmi dört, on bölü iki beş.
Bu şekilde sorularımızın cevabını bitirmiş olduk. Bu videoyu burada bitirelim. Diğer videomuza beşinci üniteden devam edelim.